Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle Among the Sleep çekiyoruz. Arkadaşlar Stranded Deep videosu yarın eklenecektir. Çok beklediğiniz için özür dilerim. Yoğun istek geldi çünkü. Görüntülenme 280'i aştı. 290 herhalde en son. Evet arkadaşlar, şimdi Among the Sleep'e başlamadan önce oyuna neden başladım diye soruyorsanız bizimkiler ısrar etti, Ege ile Çağan. Ben de başlayayım dedim. İşte şimdi başlıyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Oyun eğlenceliymiş bir de. Bir bakayım ya. Bu ne ya? Oyunda 3 yaşında bir çocukmuş şu arkadaşlar. Annemiz kaçırılıyormuş herhalde. Bir oyuncak ayımız var Ted diye, onu bulmaya çalışıyoruz.
Hey, sweetie.
Ay, onunla annemizi bulmaya çalışıyoruz.
Did you finish your drink already?
Aa.
Careful. It might break.
<laughs>
<laughs> Now it'll only be a minute.
Vay.
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Şu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aa, bu çok güzel ya.
Let's see. There and there. Perfect. <laughs> Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas. Happy birthday, sweetie.
Doğum günüm mü lan? Eyvallah anne.
Wow, 2 years today.
Vay, 2 yaşındaymış.
<laughs> Oops.
3 sanıyordum lan.
I think I know a little someone who's ready for some cake.
Hazırım bebeğim.
Chugga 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 choo choo.
Oh mis mis.
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
Ay, boğazımda kaldı amına koyayım ya. Bir vermedin. Anne pasta yiyecektim.
I'll be right back.
Yo. Geri geleceğim diyor bir de ya, lanet olası. Ne yapsam lan ben?
What are you doing?
Ne oluyor lan? Anne iyi misin lan? Ekran karardı. Fasikülüm. Neydi lan bu? Fasikül ne ya? Lan ya. Geldim mi lan?
Hey, you.
Ana.
<gasps> Look what I found. I wonder what it is.
Kesin ayı o vardı.
Why don't we go upstairs and find out?
Vallahi pezevenk. Kesin o ayı. Allah'ım ya, neden burada açmayın? Neden?
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Senin ben tipine.
Mm-hmm.
Kolye şekeri ya. Güzel. Bak bu geliyor şimdi, hiç hoş olmuyor ya. Bak şu karanlık geliyor ya. Anne sana bakmak istiyor. Ana. Aa, kilitli. Biz taşınmadık mı anne daha ya? Şu dağınıklığa bak.
Here we are. Now let's see what's inside.
Bak anne.
Maybe it's a new toy.
İnşallah oyuncaktır vallahi ya. Ben de heyecanlandım şimdi. Dur.
Ah.
Açıyorum. Aa, aa.
Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
Ayıymış lan. Neyse ben yine klasik açışımla. Lan pezevenk, sen beni buraya neden koydun şimdi? Ben burada ya hoşmuşum. Bak bu iyi oldu mu kanka? Aha. Ana. Hop sen şuraya kal kardeş. Ben şimdi anamın yanına gitmem lazım. Vay. Güzel. <laughs> Vay pezevenk. Geliyor bir de. Amına kodum. Çık. Vay atla koçum. Adamsın be. Koş adamım koş. Vay deparı nasıl atıyor? Ay düştü pezevenk. Vay adam taktik geliştirmiş ya. Ne zeki bir bebeğiz ya. Dur lan. Hop. Düşme lan pezo. Hop, çıkayım lan. Gel lan gel. Ay amına koyayım. Vay pezevenk gitmiş ha. Ay amına koydum. Neyse ya. Lanet olsun ya. Yürü amına koydum. Ay pezevenk. Dönüyor bir daha.
Vay. Abin doldurdu. Neredesin lan sen? Vay pezevenge bak. Abi. Açıyorum. O.
Hey, you found me.
Tabi buldum lan.
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
My name is Jeff. Ne lan benim adım?
Not much of a talker yet, eh?
Aynen kanka, daha çok konuşmuyor.
Let's play a game.
Oynayak bebeğim.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Tamam lan, bakmayacağım. Vallahi bakmayacağım. Sen sakla.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Tamam, kapattım gözlerimi. Sen devam edebilirsin.
There. You can look now.
Tabi bakacağım lan. Salak, sen beni salak mı sandın lan? Fil oldu. Bir de yürüyor oradan. Paytak penguen. Allah'ım ya. Adam buraya saklamış.
<laughs> You found it.
Tabi buldum oğlum. Sen ne sandın beni? Gel lan buraya. Ay seni sandığa assam ya. Neyse.
Wow. Is that a music box? Does it work?
Tabi oğlum, ne sandın? Çalışır tabi. Lan. Dur bro. Nasıl?
That's a nice melody.
Aynen ya. Acıdı mı lan? Allah'ın belası. <laughs> Bak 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 bak. Benim için ne hazırlamış.
What's this?
Abi ya.
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Ne diyorsun bro?
We could use a drink, they sang and started to drill.
Drill. Delici demek drill.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Okay. I'm up. Tövbe estağfurullah. Ben girmem buraya.
Oh!
Neredesin lan? Kapan oğlum kapan, ben buraya giremem.
Does it run? How do you start it?
Vallahi bro bak böyle. Şu tuşu görüyor musun, şu tuşu? Ay aman ha oğlum düştü yine. Şunu şöyle basıyor.
Round and round and round.
<laughs> Artık nah döner. Aman ha.
Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something.
Tamam oğlum. Gel buraya.
We need someplace very dark.
Okey, okey. Karanlık bir yer istiyorsun değil mi?
How about your closet?
Tabii gideriz. Burada bana kötü şeyler yap hele bir kafanı gözünü kırarım ha.
It has to be darker. Shut the doors completely.
Bak kötü bir şey yaparsan bozuşuruz ha.
Good.
Heh.
This will do nicely.
Allah belanı. Lan. Nasıl burası böyle oldu ya?
I hope there are no monsters in here.
Aynen kanka inşallah. Hiç canavar yoktur.
I don't think we're supposed to be here.
Tövbe tövbe.
We must be careful. I don't like this.
Aynen.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly. You might feel a little bit safer.
Ay Allah cezanı. Oh. Işık verdin bana. Kucakladım iyi ki seni.
Did you hear that?
Aynen kanka bayağı duydum.
I think something's coming.
Anam kesin anam. Demedim mi?
There you are. What are you doing in the closet? Oh, are you playing with your new friend?
Aynen ana ya.
Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today?
Güzel vallahi.
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy. I hope you had a good birthday, hun.
Vallahi ana sen beni burada bırakıp gidiyorsun bir de saklanma diyor.
Mommy would be very sad if you didn't.
Vallahi ben bilmem.
And now it's time for bed.
Bak sakın.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Aa. Hayır. Vallahi ben geceyi istemiyorum ana. Ana beni bırakma. Beni bu sapıkla bırakma.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world. And they're waiting just for you. We shouldn't keep them.
Oh.
Good night, hun. Sweet dreams.
Görüşürüz. Nasıl Sweet Dreams? Sweet Dreams, Bok Dreams olacak. Bak şu melodiyi verme. Bekliyoruz. Bekliyoruz. İnşallah. Aa, Allah kahretsin. Lan vermeyin şu melodiyi ya.
Ay Allah belanı. Aynen beyler, ben geçtim. Pardon, kusura bakmayın. Burada bu düştü herhalde. Teddy yanımızda mı? Hayır, kucaklayamıyorum. Aa. Beyler şöyle bakabiliyormuşum. Beyler ben aşırı korkuyorum. Kusura bakmayın. Korku oyunlarından zaten nefret ediyorum. O yüzden ben şöyle bir bakayım ilk. Bu kapıyı benim boyum yetmez abi. 2 yaşında veletim. Direkt şunu iteyim. Hop aynen. Allah. Şu kapıdan girek. Lan bak şu sesleri verme. Lan bu ki. Lan delirtme beni. Allah'ım ya, delirteceğim beni. Oh.
<coughs> Oh, thank you. <coughs> Something's
Şansa buldum ha.
not right. We need to find your mother.
Annemi mi kaçırdı? Allah kahretsin, bak bu hiç iyi olmadı. Hiç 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 iyi olmadı. Lan. Ah. Ah. Allah kahretsin. Allah'ını seversen ya. Koş oğlum.
We have to be very quiet. You don't know what might be listening.
Okey. Sessizim. Şöyle gideyim sessizce. Abi bak buraya girmek istemiyorum. Oh. Ay ananız ben. Ananım ben. Allah kahretsin, gir şuraya gir. Ay Allah belanı senin. Birden çıktı önüme ya. Oh. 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 Kalbim göğsümden fışkıracak. O nasıl oluyor lan hakikaten? Neyse. Buradan geçeyim. Oğlum. Allah belanı senin. Allah belanı senin. Çek şunu.
Çin malı blender. Tabi çalışmaz. Allah kahretsin. Ay Allah belanı ya. Bir şey geldi herhalde. Açtım valla. Lan. Bismillah. Oh. Oh. Ay Allah. Annemin odası. Ne yapayım, ne yapayım. Vallahi. Lan. <coughs> Ah, elhamdülillah. Lan şurada. Allah. Ha bak şöyle şeyler çıkmasın işte ya. Coştum lan ben. Gel lan dedi. Gidiyoruz oğlum. Vallahi gidiyoruz. Ay. Yapma şöyle şeyler işte ya. Annem sen şimdi neden aldın? Ne gerek var ha? Güzelim. Aa inşallah buradadır ha. Gel sen. Şunu ittireyim lan biraz. Oh. Aç. Oh. Ana. Ana. Ana burada mısın ana? Ana. Hadi ana burada ol bak. O kadar attraction yaşamak istemiyor. Ana Allah'ını burada ol. Oğlum ben neden bu yorganı açmadım?
Huh?
Aa.
She's not there. Huh?
Ah. Ay. Allah kahretsin. Şöyle şeyler yapıyorum ya. Vallahi korkuyorum ya. Abicim ya ne gerek. Lan şu bana adam gibi görünüyor. Delirtecek beni. Sevle daha Allah kahretsin.
Oh. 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 O neydi? Oh, iki kulaklık kulağımda değildi o sırada. Vallahi altıma sıçardım. Vallahi yeminle. Mucizevi bir şey. Aa. Haydi bismillah. Vay vay vay.
Oh, what is this?
Ne ben de bilmiyorum vallahi. Bir kolye mi ne bir şey alacağım herhalde ondan. Orada bir şey parlıyor, anlamadım.
It's her.
Annemin kolyesi.
But it seems like a memory.
Aynen. Annemin kolyesi bende. Buradan arkadaşlar, buradan aşağı ince diğer level'a geçiyoruz. Bu yayın bu kadar. Diğer yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.